Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi böyle yaptıktan sonra Görkem paketi gelmiş arkadaşlar. Benim ismimdeki Garena herhalde beni gördü, duydu. Benim için bir etkinlik hazırladı gibi. Evet, şöyle bunu mu alsak arkadaşlar? Desenim yok bu hesapta pek. Sarı Deagle var. Buradan iyice bir düşüneceğim arkadaşlar. Bu da güzel. Bunu da alabilirim. Başka ne var? Bu ne? Balina mı? Akarsu ruhu. Ha, vay güzelmiş. Bundan önce görmüştüm. Çanta, çanta, çanta. Çanta güzel gibi arkadaşlar. Çantayı alabilirim. Bu elbiseler falan biraz gereksiz çünkü. Evet, çantayı alıyorum arkadaşlar. Şöyle yukarı gelelim. üç yüz doksan beş elmas harcamamız gerekiyor. Bu bana bayağı lazım olacak. yirmi tane kutu aldık. altmış altı. Oo, bence iyi arkadaşlar. Buradan alabiliyor muyuz? He, elmas bitti. Ben de harcadıktan sonra bedava verecek sandım. Ama beleşe verdikleri bir şey yok tabi. <laughs> Bence güzel arkadaşlar, bunu alıyorum. Tekrardan elmas yükledikten sonra Görkem paketini aldık. Kendi ismimdeki paketi aldım arkadaşlar. Şimdi kadın tarafına bakıyorum. Bakalım burada ne var. X M sekiz kutusu filan. O kılıç da iyi. Evet ama almayacağım bakalım. Bu, bu ne? Bu da güzel arkadaşlar. <laughs> Padisi çok güzel. O arkadaki kuyruğun altındakiler biraz beni şaşırttı açıkçası. O kadar detay vermeye gerek yoktu. Evet, bu da iyi. Hesabı güzelleştirdi. Arkadaş bu bir ara çok değerliydi. Benim abimin hesabında vardı. Ee, yani sadece iki bin beş yüz elmas falan gitmişti buna. Siz düşünün. Ama ben böyle şeyleri seviyorum diyeceğim de. Bunu da almam belki ya. Şimdi ne yapacağım bunu? Zaten atlama şeyi at, at kullanıyorum ya arkadaşlar. Yani biraz gereksinim duymuyorum derken o pantolonu alacağım. <laughs> Her şeyi bırakıp bunu almak saçma olurdu.
Evet, buradan o kız güzelmiş arkadaşlar. Güzellik paketi tabi. Her neyse. Şuradan bunu mu alsak ya? Evet. Bunu alacağım arkadaşlar. Gören de çok pahalı bir şey sanacak da. Tamam, aldık işte. Burada bir tane şort var. Bunu da alabilirim. Ya da eve kutusunu mu alsam? Yok be. Zaten bunlar bir daha gelmez arkadaşlar. Gerek yok bence. Şöyle biraz daha dolanalım. kırk altı elmasımız var. <laughs> otuz dokuz Groza. Şu kedi de çok güzel ya. Tekrardan elmas yükleyip alabilirim bunu. Ama şort alalım arkadaşlar, evet. Bilmiyorum, değişiklik olsun diye girerim, giyerim yani troll amaçlı. Buradan bir tane kutu alalım. dört parça da buradan çıktı. Eh, güzel. dört kere üç on iki. Evet, matematiğim çok iyi. Of arkadaşlar, çok iyi bu arada. Vallahi iyi. Bu kadar yakışacağını düşünmüyordum. İlk başta bana saçma gelmişti ama tabi. Yemin ederim Görkem ismini gördüm ya orada. Görkem paketini gördüm ya. Hemen aldım arkadaşlar.